Ben Eda Erdem. 22 Haziran 1987 İstanbul doğumluyum. 12 Ağustos 2008 yılında Fenerbahçe'ye geliyorum ve Fenerbahçe kariyerim başlıyor. Bu kulüpte 5 Türkiye Ligi şampiyonluğum var. Bir Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğum var. Bir Dünya Kulüpler şampiyonluğum var. Sevkap şampiyonluğum var. Yaşadığım çok fazla başarı var aslında. Giovanni'nin bizim milli takımla beraber ilk senesi. Yanıma gelip bana şunu söyledi. Bu sene seni kaptan yapıyorum, bunu sen sonuna kadar hak ettin.
Böyle işte, savaşacağız. Hiçbir zaman yani.
Boşkoviç bir daha! Eda! Eda Erdem, Eda! Simge, nasıl pası? Eda! Ve bitti bu iş! Bitti bu iş Eda Erdem! Ne zamana ihtiyacımız olsa büyük kaptan orada.
Hoş geldin.
Hoş buldum Batu, teşekkür ederim.
Nasılsın kaptan?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Çok gururluyum şu an beraber olduğumuz için.
Ben de mutluyum.
Kaptan, Fenerbahçe'nin kapısından içeri girdiğin ilk günü hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. Ben sezon açıldıktan birkaç gün sonra takımla beraber idman yapmaya başlamıştım. Hiç unutmuyorum. Hatta nasıl olacak, ilk defa farklı bir takıma gideceğim düşüncesi vardı ama çok sıcak karşıladılar beni.
Fenerbahçe Acıbadem'in yeni transferi Eda Erdem, Acıbadem Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçti.
Ben hani bu kulübün bir sporcusuyum evet ama her zaman söylüyorum, benim bir taraftar yönüm de var. Hani diğer branşları takip etmeyi çok seviyorum. Futbolu, basketbolu çok seviyorum. Zaten Fenerbahçe'ye gelmeden önce de futbol maçlarına gelirdim. Zaten eşimle tanışmama Fenerbahçe vesile oluyor. Onunla beraber futbol maçlarına geliyoruz. Hani geçmişimde tribünde çok fazla vakit geçirdiğim dönemler oluyor. Beni tribünde görünce taraftarlar, "O Eda sen de mi buradasın, kaptan sen de mi buradasın" falan derlerdi. Hala da diyorlar. Öncelikle uzun bir transfer döneminden sonra Fenerbahçe'ye geldiğim için çok mutluyum. Uzun yıllar Beşiktaş'ta oynamış olmama rağmen aslen Fenerbahçeliyim.
<laughs> Abi gözlerim doldu açıkçası izlerken.
Kaptan ne kaptanlar?
Çok özledim tabii taraftarı. Ya bu çok özel bence bu cümleler. Çünkü kulüp tarihinde çok fazla sporcu, çok iyi kaptanlara sahip olan bir kulübüz biz. Onların gözünde bu değeri görmek beni tabii ki de çok mutlu ediyor. Çünkü bunu kazanabilmiş olmam benim açımdan çok önemli. Çünkü ben sahada yapabileceğim her şeyin en iyisini yapmaya ve %100'ümü vermeye çalışıyorum. Ve onlar da demek ki bunu görüyorlar ki beni bu değere layık görmüşler, bu sözlere layık görmüşler. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Oyun karakterim çok hırslı, biraz deli doluyumdur sahada. Kaybetmeyi hiçbir zaman sevmem zaten. Bu karakterimle orta oyunculuğum birleştiği zaman ortaya çok güzel bir karışım çıkıyor aslında. Birden bloğa çıkınca hani yoktu, nereden çıktı tekrar bloğa, topa dokundu ya da blok yaptı dedikleri zaman çok hoşuma gidiyor. Ben gelmeden önce son iki sezon zaten çok inanılmaz yatırımlar vardı ama bir türlü kupa kazanılamıyordu. Benim geldiğim seneyle beraber ilk senemizde şampiyon olduk. Fenerbahçe Acıbadem'le beraber 3 sene üst üste biz ligi domine ettik. Çok şükür 2012 yılında Avrupa Şampiyonluğunu yakaladık. 24-25 yaşındayım. Avrupa Şampiyonası'nda madalya alıyoruz. Ligde şampiyonluklar yaşıyorum. Avrupa Şampiyonluğu yaşıyorum. Tarihte ilk kez olimpiyatlara giden milli takımın temsilen Londra'da olan takımın içerisindeyim. Aslında benim için hayatımda her şey inanılmaz güzel gidiyor. Ama maalesef hiç beklemediğim bir dönemde yorucu geçen sezondan dolayı çok ciddi bir bel sakatlığı yaşadım. Hani kulüp olarak zaten kötü bir dönemdeydik ama bireysel olarak ben dibi gördüm diyebilirim. Çünkü bir noktada voleybolu bırakmayı gerçekten düşündüm. Hani eşim Erdem'le evde konuştuğumuz dönemleri hatırlıyorum. Hani ağlıyorum, herhalde artık burada bitiyor. Aslında benim çok fazla hedefim var ama çok ciddi bir sakatlık beklemediğim bir anda gelince demek galiba ben voleybolu bırakıyorum'a kadar geldiğimi hatırlıyorum. Ama çok şükür o dönem kulübümün yardımıyla farklı bir doktora gitmemiz ve yapılan tedavilerin doğru cevap vermesiyle beraber yavaş yavaş tekrardan voleybola dönmeyi, vücudum tekrardan voleybol oynamama izin vermeye başladı. Hayatımdaki o kırılma noktası nedir diye sorsam bu sakatlığım derim.
2017 yılı sezon sonu Galatasaray'ı yeniyoruz, şampiyon oluyoruz. Giovanni'nin de bizim milli takımla beraber ilk senesi. Yanıma gelip bana şunu söyledi. Bu sene seni kaptan yapıyorum, bunu sen sonuna kadar hak ettin. Bu şekilde başlıyoruz. İlk hikaye böyle başlıyor. 2017'yi Avrupa'da 3. olarak geçirdik. Sonrasında 2018 yılına geldiğimizde çoğu arkadaşım milli takımı bırakma kararı aldı. Ama ben zaten hem kendimi iyi hissettiğim için hem de bu projede yer almak istediğim için devam ettim. 2018'de çok genç, dinamik, iyi voleybol oynamayı özleyen, bu seviyede voleybol oynamayı öğrenmek isteyen genç arkadaşlarla beraber yola çıktık. Bizden çok fazla bir başarı beklenmiyordu aslında ama ben hep söylüyorum, çok renkli karakterlere, çok güzel insanlara sahip bir milli takımımız var. Ve herkes başarılı olmak istiyor. Tabii Giovanni ile beraber bir sistem geldi. Ve ben de takımın en tecrübeli oyuncularından biri olarak onlara hem ablalık, hem kaptanlık, hem de bir takım arkadaşı olarak yardım etmeye, yol göstermeye başladık. Orada aslında bu başarının tohumları yavaş yavaş ekilmeye başlandı. Sonra zaten çok güzel geçen bir VNL ayağımız oldu. Finallerde ikinci olduk ki kıl payı kaçan bir birincilik vardı. Sonrasında Dünya Şampiyonası vardı. O dönem tabii yorucuydu. VNL üstü Dünya Şampiyonası oynamak. Dünya Şampiyonası grubumuz zorluydu ve istediğimiz gibi bir başarı, yani performans elde edemedik. 2019 yılı bizim aslında hedef yılımızdı. Çünkü hem olimpiyat elemelerine bir sene kalmıştı hem de Avrupa Şampiyonluğunu ülkemizde oynayacaktık. İlk gün mesela salonda, Ankara salonunda ilk idmanımıza çıktığımızda hiç unutmuyorum. Mehmet Kasapoğlu bizi tebrik etmeye, başarılar dilemeye geldi. Bu aslında bizler için önemli bir şey. Değerli olduğumuzu, bizim için onların bizle ilgilendiğini göstergesiydi. Avrupa Şampiyonası başladı. İlk gün hiç unutmuyorum. İnanılmaz dolu tribünler. Hani sahaya çıkıyorsunuz ama normalde futbol maçlarında olabilecek kalabalık, inanılmaz bir atmosfer var.
Hiç unutmuyorum, oynadığım her maç benim için çok keyifliydi. İnanılmaz güzeldi.
Bir de kaptan şu çok enteresandı. Ev sahibi ülkeyiz. Tamam, şampiyonluk hedefliyoruz. Rakibimiz Hırvatistan. Bizim kadar iddialı olmadığı kesin o turnuvada. Ve neredeyse 16'lar turunda eleniyordu Kutay Bey.
Evet, tabii sen o an bizim yaşadığımız stresi düşünebilir misin?
Çok.
Meliha. Naz. Fabris. Dışarı gitti top ama temas var. Seti Hırvatistan alıyor. 33-31'lik skorla ve 2-1 öne geçiyor.
Takımı bir yandan uyandırmaya çalışıyorum, bir yandan kendi oyunuma bakmaya çalışıyorum. Bir yandan dolu tribünler, Akif Başkan'ı görüyorum, Giovanni var. Hani inanılmaz bir aslında yatırım var ve bizim hedef maçımız bu değil aslında. Hani yarı final ve finale odaklanmış gidiyoruz aslında ama çok kez elinebileceğimiz anlar geldi zaten. O maç bizi zaten biz yapan maç oldu bence.
Naz. Ebrar Bırçiç. Fabris çok geride. Fatma. Naz'dan sekti top ve sayı. 12-11. Renesayn, Bırçiç, üçlü blok. Çıkartamıyoruz üçlü bloktan topu. 14-14. İnanılır gibi değil. Sakin. Eda oyunda. Bunu avantaja çevirmemiz gerekiyor. Kübra. İçeride. Müthiş bir servis.
Bravo Kübra.
13-12. Kübra Akman müthiş bir servis atıyor. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Meliha İsmailoğlu. Meliha. Renesayn. Bırçiç. Üçlü blok.
Haydi.
Karşıladık. Naz. Fatma. Fatma. Ve bu sayı çıkarttılar topu.
Çıktı.
Simge. Naz'ın pası. Eda. Ve bitti bu iş. Bitti bu iş Eda Erdem. Eda Erdem noktayı koyuyor. Deviriyoruz Hırvatistan'ı. Son sayıyı alıyoruz. Ve deviriyoruz Hırvatistan'ı. 3-2. Hırvatistan'ı yeniyoruz ve çeyrek finale yükseliyoruz.
Bu fotoğrafın da bir hikayesi var kaptan. Bu hangi sayıdan sonra aklında mı şu an?
Şimdi tie break olması lazım. Ya 7-6 ya da 7-5. Yani sahaya dönmeden önce. Bir tek ayak vuruyorum. İşte istediğim pas bu diyorum aslında orada. Tam o sırada da yani Mert nasıl yakalamışsa bu anı ölümsüzleştiriyor. Sonra zaten maçtan sonra bu fotoğrafı görünce wow, ne kadar güzel bir kare yakalamış. Yani sadece fotoğraf değil, hani saçlarımın havada o at kuyruğumun olması, arkadaki kadrajdaki insanlar, yüzümdeki o ifade, aslında hepsi o maç içerisinde yaşadığım duyguları dışa vurmuş gibi duruyor.
24-18 maç sayısı için, final için Avrupa Şampiyonası'nda final yolunda Dünya ve Avrupa Şampiyonu Sırbistan'ın rakibi olmak için son sayı için Kaptan Eda Erdem'de top. Nefesimizi tuttuk. Eda kullanıyor servisi. Eda servisi kullandı. Voloş'un pası. İkili blok. Finaldeyiz! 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 Melia İsmailoğlu. Melia son noktayı koyuyor. Eda servisi kullandı. Melia'dan geliyor son sayı. Polonya'dan rövanşı alıyoruz Murat Yücekök. 2003'ün rövanşını alıyoruz.
İnanılmaz anlar.
6 kez Avrupa Şampiyonalarında final oynayan, 2 kez 2003 ve 2005'te şampiyon olan, 5 kez 3. olan, en çok final oynayan Avrupa Şampiyonalarındaki takımlardan, en zor yoldan buraya gelen, bu yüzden de takdiri hak eden Polonya'ya takdirlerimizi gönderiyoruz. İyi yolculuklar diliyoruz.
Really, I cannot find the words that how I feel. I cannot describe right now. It's like a dream for us. We are like in a dream. I just can't believe we are top 2 in Europe. I think we made a crazy good job. I have to congrats to my staff, my teammates, our federation. They made a crazy good organization. The spectators, they are crazy good. They supported us crazy good. We felt their energy. And I believe we fought really good in the court. Just third set, we were a little bit down. We lost our concentration. But at the end, fourth set, we were behind 6-2. But we believe, we kept fighting. We fought, and here we are. We are in final after 16 years. Sultans of the net, we are in final. I just can't believe we are so proud to represent our country. This is our day today, exactly.
Let me tell you a little story about country boy Carl, baddest man you ever seen, steal your soul with a smile. If he ever had a problem with you, better get gone, cause you may not be alive by the end of this song. Everybody always wondered what made him that way. Guess it never really mattered, cause the facts still remain. He ain't taking no losses and he'll never run away.
Sevgili seyirciler, iyi akşamlar diliyoruz Ankara Spor Salonu'ndan. Murat Yücekök ve Mehmet Sevinç'le birlikte ben Kerem Öncel, 16 yıl sonra gelen bu finalde sizlere yardımcı olacağım. Ve hazırız artık.
Geriye dönüp baktığımızda Sırbistan Avrupa Şampiyonası'na kadar son iki Avrupa Şampiyonası'nda zaten son Avrupa Şampiyonu, son dünya şampiyonu, olimpiyat ikincisi olmuş bir ekip.
Böyle işte savaşacağız. Hiçbir zaman yılmayacağız.
Hande Baladın. Hande kullanıyor servisi. Arka alanda Popovic, Ognjenovic. Boşkovic blok! Eda! Eda Erdem, Eda! Eda! Kazanıyoruz seti. Karar setine uzatıyoruz maçı. 25-22. Geriden gelip de nasıl kazanılır gösteriyoruz işte.
Türk spor tarihinin en önemli dakikalarından bahsediyoruz burada.
Zehra. Cansu yükseltti. Ebrar geldi, vurdu sayı. Ebrar Karakurt. İlk sayıyı alıyoruz karar setinde. 1-0 öndeyiz.
Aslında mücadeleyi biz çok ortaya koyduk ama kırılma anlarında tecrübesi yüksek olan taraf Sırbistan olduğu için onlar öne geçti ve kazandılar.
Zehra kullandı servisi.
İyi servis.
Çok güzel servis.
İyi servis.
Çok güzel servis. Ağzına sağlık Mehmet Sevinç. 9-6. Simge.
3 sayılık seri verdik.
Yani bir çok basit hata devamında neleri getirdi.
Yani Cansu. Hande Baladın. İkili blok.
Bjelica Veljković. 4 sayılık seri verdik.
Hande kullandı servisi. Yüksek top Onyenovic'ten. Simge.
Çıkardık. Hadi beraberlik. Hadi beraberlik.
Aa, file hatası.
File çaldı. File çaldı. File çaldı.
Aa, bu çok ağır oldu.
Sırbistan şampiyon oldu. Teşekkürler Filenin Sultanları, bize bu gururu yaşattığınız için. Burada olabileceğimizi de aslında kimse tahmin etmiyordu. Final heyecanı yaşattınız bizlere. Çok teşekkürler. Bizleri onurlandırdınız, gururlandırdınız. Önümüzdeki yıllarda voleybola başlayacak binlerce genç kızın yolunu açtınız. Teşekkürler. Binlerce kez teşekkürler.
Yani madalyanın rengi değişti ama aslında biz çok şey kazandık. Aldığımız geri dönüşler inanılmaz güzel. Sürekli söylenen şeyler işte kız çocuğuma inanılmaz bir örnek oldunuz. Sizinle gurur duyuyoruz. Türk kadınını inanılmaz bir şekilde temsil ettiniz. Siz bizim gönlümüzün şampiyonlarısınız gibi gibi çok fazla güzel geri dönüş aldık. Şunu söyledim kendi kendime, hani ben 32 yaşındayım, bir daha ne zaman Avrupa finali görebilirim, bir daha bu şansı ne zaman yakalayabilirim diye çok üzüldüğümü hatırlıyorum ama sonra takım arkadaşlarıma baktığımda, tribünlere baktığımda içimden şunu geçirdim. Eda sen ne diyorsun? Hani bu ikincilik bile inanılmaz bir başarı. 2019'dan gelen çok iyi bir özgüven ve yükselen grafiğe sahip bir Filenin Sultanları olarak aslında biz olimpiyatlara hazırlığa başladık. Ve hedef zaten olimpiyatlara kalmaktı. Ama tabii ki de çok güçlü rakipler var ve sadece bir takım gidebilecek. Biz turnuvaya başladık ama hiç unutmuyorum, Giovanni <laughs> sanırım Hırvatistan maçıydı. Çok sinirlendi bize. Çünkü ilk seti verdik, ikinci set kötü oynuyoruz. Set arasında siz mi dedi olimpiyatlara gitmek isteyen takımsınız? Siz anca dedi Marmara Olimpiyatlarını oynayabilirsiniz <laughs> dedi. Mesela orada da bir kırılma anı yaşadık aslında. Yarı finalde Polonya maçı inanılmaz zorlu geçti zaten. Hani çok fazla maç sayısı çevirdik. Çok yorulduk. Çok keyifli bir maçtı aslında. Ve dediğin gibi hani o maçı kazandıktan sonra biz dedik zaten artık hani Almanya kim gelse fark etmez. Biz hani olimpiyatlara kesinlikle gideceğiz diye.
Cansu'nun pası Meryem Boz ve sayı geliyor. Çok güzel.
O gün mesela Meryem'in her vurduğu sayı oldu. Hani Meryem çok ekstra oynadı. Simge inanılmaz defanslar yaptı. Dediğin gibi hani blokta bir şeyler yapmaya çalıştım ben. Takım olarak aslında çok iyiydik ve o direncimizi hiçbir şekilde kaybetmedik. Zaten 2-2 yaptıktan sonra Polonya'nın o yüzündeki o ifadeyi görünce ben kızlara dedim yani kızlar bu maç bizim zaten hani aldık.
Hande Boladı'nın servisi. Karşıladı Meçik. Pas Marjek'e. Defans Simge'den çok iyi çıkardık. Meryem Boz. Çıkarabilecekler mi? Hayır! Finaldeyiz!
Sahada inanılmaz bir hava vardı. Yani herkes her yere koşuyor, herkes ağlıyor, birbirine sarılıyor. Ya yendik, gerçekten yendik, evet. Diyoruz. Akif Başkan'ı hiç unutmuyorum, gözleri yaşlı, hepimizi tebrik ediyor. Çok güzel bir ortam vardı. O gün hiç unutmuyorum. Maç tabii bizim uzadığı için Polonya maçı. Gece 12.30 1 gibi biz akşam yemeğini yedik. Ben muhtemelen saat 4 gibi uyudum. Meryem 3-3.30 gibi, o da arkadaşım, o 3-3.30 gibi uyudu. Sabah idmanımızı yaptık ama herkesin yüzünde uykusuz olabiliriz ama herkes inanılmaz enerjik ve tamamıyla Almanya maçının bitmesini bekliyor. Yani o gün hepimiz o kadar emindik ki biz bu maçı kazanacağız ve olimpiyatlara gideceğiz. Nitekim de öyle oldu.
Tokyo bileti şansı için servis geliyor. Pogani top karşıda Melia avantajı aldı. Naz'ın pasında Melia İsmailoğlu bitiriyor. Olimpiyata gidiyoruz.
Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah Tokyo'da bir derece yapmak istiyoruz.
2020'de Türkiye Kadın Voleybol Milli Takımı'nı temsil edeceğiz Tokyo Olimpiyatlarında.
Kulüp olarak kesinlikle bir Avrupa şampiyonluğu yaşamak istiyorum. Çünkü en son 2012 yılında yaşadım ve tekrardan onu yaşamadan voleybolu bırakmak istemiyorum açıkçası. Bunun yanında da Türkiye Ligi'nde de şampiyon olmak istiyorum. Bu ikisini çok içtenlikle istiyorum. Bunun yanında da milli takımla beraber, tabii şimdi öncelikli hedef önümüzdeki yaz Avrupa Şampiyonası ve Olimpiyat olmasından dolayı Avrupa Şampiyonası'nda tekrardan finalde olmak ve altını bu sefer almak en büyük hedefim. Bunun yanında da olimpiyatlarda iyi bir performans gösterip ilk dörde Türkiye Kadın Voleybol Milli Takımını yerleştirmek istiyorum. Aslında hedeflerim bunlar. Beni tabii ki de her zaman saha içerisinde o mücadelemle, o hırsımla hatırlamalarını çok isterim açıkçası.
Pekala kaptan. O zaman ağzına sağlık diyebiliriz.
Bitti mi?
Sence?
Bence iyiydi, bayağı konuştuk zaten.